Partideki en üst iradedir kurultay iradesi. Kurultay delegesinin iradesi belirler genel başkanı, parti meclisini. Dolayısıyla biz şu an mevcut devam eden davaları konusuz bırakacak bir iş yapmış oluyoruz. Yani biz derken kurultay delegasyonunun talebiyle bu iş yapılmış oluyor. Zaten ekseriyeti ne-, neredeyse tamamına yakın imza verdiği bir, e, çağrıydı. Bu yapıldığında genel başkan, e, tartışması yeni, olarak yeniden seçilmiş olacak. Parti meclisi yeniden seçilmiş olacak. Dolayısıyla yeni bir irade oluştuğu için daha öncesi iptal edilmek istenen, kayyum atanmak istenen, e, kurultayın da herhangi bir hükmü kalmıyor. Dava konusu kalmış oluyor.
Hı.
Biz ondan sonra yolumuza bakacağız. Bununla beraber yürüyen ikinci bir süreç var. O da partinin olağan kongre ve kurultay süreci. Orada da Siyasi Partiler Kanunu diyor ki iki yıldan önce yapamazsın. iki dört Kasım'da yapmıştık biz değişim kurultayını.
Evet.
iki dört Kasım'dan sonra istediğimiz zaman olağan üst, e, olağan kurultayı da yapıp, e, o süreci de tamamlayacağız. Burada tek liste, e, blok listeyle gidiliyor. E, bu tartışmaları aşmak için yapılan bir şey. Zaten çok yakında, e, yeniden bir kurultay süreci yaşanacak.
Kurultay.
Orada herkes istediği gibi yarışabilir. Bizim zaten renkli görüntülere sahne olur biliyorsunuz kurultaylarımız.